Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir hayvan tanıtacağım. Bugünkü hayvanımızın ismi ev gekosu. Süleymancık ve Akdeniz sakanguru 3 ismi var. Üçünden birini kullanabilirsiniz. Şöyle bakın. Şu taşların üzerinde falan yaşıyor, oyuklarda. Biz şurada bulduk. Şurada koşuyordu bir anda. Dedim yakalayayım, videosunu çekeyim. Saat akşam 10.30-11'e doğru filan. Kafasında yara vardı. Şöyle bakın, yaralı. Videoyu çektikten sonra zaten sizle birlikte salacağız bunu geri. Parmağım kadar, bunlar biraz daha büyüyor. 10 santim oluyor bildiğim kadarıyla. Yani şöyle bir parmağımdan bir, aynen tam parmağım kadar oluyor. Aa, bir tane de böcek geldi. Neyse. Vantuzlu ayakları var. Tüm yüzeylere çıkabiliyor. Ondan sonra size daha iyi göstermek için arabanın üstüne koyduk. Ondan sonra bakın, elime alayım. Çok tatlı. Bakın bakın. Bak nasıl gidiyor. Arkadaşım var. Çağan Hazaroğlu. Onunla sitede dolaşırken bir anda önüme çıktı. İsterseniz onu da takip edebilirsiniz. O da yakın zamanda böyle kertenkele videoları falan çekecek. Bakın nasıl koşuyor tontiş tontiş. Şimdi size bunu anlatayım. Gündüzleri kamufle olmak için rengini siyaha çeviriyor. Akşamları ise rengini açık renk yapıyor ki taşların üzerinde daha iyi şeffaf gibi gözükebilsin diye. Böceklerle besleniyor. Çekirge, sinek, hamam böcekleriyle. Bak mesela şunu yer. Yani şuradaki şeyi. Bakalım yiyecek mi? Yemez gerçi de. Aha gidiyor. Gitme. Heh. Gel buraya. Şöyle küçücük tatlış bir şey. Başka ne özellikleri var bunun? Duvarlara tırmanabiliyor işte. Tarım dostu. Böcekleri yiyor, zararlı. Leopar gecko ile aynı gecko cinsi zaten. Gözlerinden ve yüzünden anlaşılıyor ama evde besleyebilir miyim dersiniz? Beslenmez. Esaret ortamında yaşayamıyor bunlar. Ben eskiden birkaç hafta önce, ya hafta demeyeyim de birkaç ay önce beslemeyi denemiştim. Yemek yememişti. Korkmuştu hayvan. Beslenmiyor esaret ortamında. Bu yüzden evde bakılması doğru değil bu hayvanın. Yani yaşamıyor ama dışarıda bulup sevebilirsiniz. Zaten her yerde var. Ben her gece görüyorum bundan yani. Sıkça rastlanan bir kertenkele türü. Üstü yumuşacık deri böyle yani. Kuyruğunu bırakıyor. Kuyruğu bir ayda çıkıyor. Ondan sonra bakın bir ayda işte kuyruğu çıkıyor dediğim gibi. Şimdi şöyle bunu ters çevireceğim. Çok şeffaf bunlar. Bakın. Bakın organları gözüküyor içinden. Şöyle göstereyim. Bakın. Bak midesi falan gözüküyor arkadaşlar. Bağırsakları. Ulan dişi olup olmadığı anlaşılıyor da ben tam bilmiyorum bunları. Çok ilgili değilim ev gekoları ile ilgili.
Bugünlük böyle olsun. Bu küçük arkadaşı da şimdi salalım sizlerle birlikte. Bakın. Koyduğum an gidecek. Bakın uzaktan bakıldığı zaman hiç gözükmüyor. Böyle bir kertenkele. Şöyle size bir de doğal ortamında göstereyim. Şöyle taşların üstünde dolanıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.